Hubeyb bin Adi ve Zeyd bin Desinne. İkisi de Ensardan. Bedir yiğitlerinden. Asım bin Sabit'le birlikte yola çıkan ekibin içinde bulunanlardan. Hüzeyl'in oğlu Beni Lihya'nın 100 okçusunun kuşattığı ve öldürülmeyeceklerine dair söz ve ahit verdiği kişilerden. Anlatıldığı gibi Asım bu ahde güvenmemiş, teslim olmayı kabul etmeyerek şehit olmuştu. Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne ve Abdullah bin Tarık verilen ahde güvenerek teslim olmuşlardı. Ancak Asım ve arkadaşlarının şehadetinden sonra müşriklerin onlara karşı tavırları değişmeye başlamış, yaylarının kirişini çözerek kirişle kendilerini bağlamışlardı. Abdullah, hıyanet kokusunu sezmiş bağlanınca bu ilk ihanet demiş ve kurtulabilmek için planlar yapmaya başlamıştı. Müşrikler esirlerini alarak Mekke'ye yöneldiler. Onları Bedir'in intikam duygularıyla yanan Kureyşlilere satmak istiyorlardı. Zahran denilen bölgeye gelindiğinde Abdullah kendini çözmeyi başarmış ve eline bir kılıç geçirmişti. Ancak müşrikler yakın dövüşe yaklaşmamış, onu da uzaktan vurmayı tercih etmişlerdi. Bu aziz sahabinin dünya hayatındaki son durağı Zahran oldu. Kabri de oradadır. Hubeyb ve Zeyd ise Mekke'ye getirildi. Mekkelilerin elinde esir bulunan iki Hüzeylli karşılığında onları Kureyşlilere verdiler. Hubeyb'i Beni Nevfel satın almıştı çünkü onların soyundan olan Haris bin Amir'i Bedir'de öldüren Hubeyb'ti. Ellerine intikam fırsatı geçmişti. Zeyd ise Safvan bin Ümeyye tarafından satın alındı. O da babasının intikam hırsını taşıyordu. Babası Ümeyye'yi Zeyd öldürmüştü. Safvan kölesi Nistas'a Zeyd'i alarak Mekke haremi dışında yer alan Tenim'e çıkarmasını ve orada öldürmesini emretti. Bu emir üzerine Zeyd Tenim'e getirildi ve bir direğe bağlandı. Kin ve nefret duygularını tatmin etmek isteyen müşrikler de gelerek çevresini sardılar.
Önce vücudunun çeşitli yerlerine uzaktan ok atarak ona işkenceye başladılar. Zeyd acı içindeyken halkın arasında bulunan Ebu Süfyan kalabalıktan sıyrılarak yanına geldi. Zeyd, Allah için söyle, şu anda Muhammed'in burada olmasını, senin yerine onun boynunu vurmamızı, senin de kendi evinde çoluk çocuğunla birlikte olmanı ister miydin diye sordu. Zor andı. Çaresiz bir andı. Ama Zeyd bütün samimiyetiyle şu unutulmayacak cümleleri söyledi. Vallahi evimde rahat oturabilmek için Muhammed'in şu anda bulunduğu yerde ayağına bir diken batmasını, batan dikenin ona acı vermesini bile istemem dedi. Bu sözleri duyan Ebu Süfyan geri çekiliyor, hayranlığını gizleyemeyerek sahabilerin Muhammed'i sevdiği kadar hiçbir insanın bir başkasını sevdiğini görmedim diyordu. İşkencenin peşinden sonra bu aziz sahabi seyredenlerin gözü önünde Nistas tarafından öldürüldü. Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi ve dolu dolu imanıyla zalimlerin elinde bu dünyayı terk ederek mutlak adaletin tecelli edeceği öbür aleme geçti. Hubeyb ise Bedir'de öldürdüğü Haris'in oğlu Ukbe'ye teslim edildi. Ukbe, Hubeyb'i aldı ve öldürüleceği güne kadar onu evinde hapsetti. Hubeyb radıyallahu anh artık Ukbe'nin evinin bir odasında zincire vurulu olarak bekliyordu. Hapisteyken kendisiyle Ukbe'nin kız kardeşi, öldürülen Haris'in kızı Zeynep ilgileniyor, kapısını o açıyor, yiyeceklerini de o veriyordu. Müşriklerden Hüceyr'in azatlı cariyesi Maviye ise bu değişik insanın davranışlarını hayret ve gıptayla yakından takip ediyordu. Maviye daha sonra İslam'la şereflenmiş bir kadındı. Hubeyb'le ilgili tanık olduğu bir olayı şöyle anlatmıştı.
Bir gün içeri baktım. Elinde çok iri taneleri olan bir üzüm salkımı vardı. Hiç böyle bir üzüm görmemiştim. Mevsim üzüm mevsimi de değildi. O günlerde yeryüzünde böyle bir üzümün var olabileceğini de düşünemiyordum. Ayrıca Hubeyb zincirliydi ve yanına hiç kimse de girmemişti. Üzüm salkımıyla ilgili sözleri Zeynep'ten de duyuyoruz. Zeynep'in anlattığı Hubeyb'le ilgili başka bir olaysa bütünüyle asil bir davranış örneğiydi. Öldürüleceği gün yaklaşınca temizlenmek için ondan ustura istedi. Zeynep dalgınlıkla usturayı küçük çocuğa verdi ve ondan bu usturayı Hubeyb'e götürmesini istedi. Usturayı alan çocuk Hubeyb'in yanına gitti. Küçük yavru onun yanına girip onunla konuşmaya alışıktı. Ona karşı yabancılık çekmiyordu. Her zaman olduğu gibi yine yanına vardı, usturayı eline tutuşturdu. Zeynep birden korkuyla yerinden fırlamıştı. Ne yapmış, nasıl yapmıştı, nasıl çocuğu usturayla ona göndermişti? Vallahi intikamını alır diyerek koşuyordu. Hubeyb, gülümseyerek çocuğun uzattığı usturayı alırken, annem bunu seninle gönderirken kötüye kullanabileceğimden korkmadı mı diye sordu. İmam Buhari ve İbni Abdilber bu olayı biraz değişik olarak Zeynep'in dilinden anlatıyorlar. Çocuk usturayı götürerek Hubeyb'in dizine koydu. Onu görünce korkuya kapıldım. Usturayı eline alan Hubeyb korkumu anlamıştı. Onu öldüreceğimden mi korkuyorsun? İnşallah böyle bir şey olmayacak dedi. Bunları yaşayan Zeynep, Hubeyb'den daha hayırlı bir esir görmediğini söylüyor ve peşinden üzüm salkımıyla ilgili tanık olduklarını anlatıyor. Zeyd gibi Hubeyb'i de alarak Tenim'e getirdiler. Asmak için direk hazırlamışlardı. Hubeyb onlardan 2 rekat namaz kılmak için izin istedi, verdiler. Herkesin bakışları altında bütün dünyayı ve yaşadıklarını unutarak seyredenleri hayran bırakan 2 rekat namaz kıldı. Huzuruna varacağı Rabbına dünya hayatındaki son ibadetini yapıyordu. Namazını bitirince topluluğa dönerek şöyle dedi. Vallahi ölüm korkusuyla namazı uzattığımı zannetmeyecek olsaydınız daha uzun namaz kılardım dedi. İlk defa öldürülmeden önce 2 rekat namaz kılma geleneği Onunla başlamıştı. Sonra onu yukarı kaldırdılar ve hazırlamış oldukları direğe bağladılar. Hubeyb yükseltilince karşısında kendisine bakan müşrik simaları gördü. O andaki duygu ve arzusunu şu kelimelerle dile getirdi. Allah'ım, düşman yüzünden başka yüz göremiyorum. Rabbim, Resulüne selam gönderecek kimse bulamıyorum. Selamımı sen ulaştır dedi. Ve sonra şöyle dua etti. Allah'ım, bunları birer birer helak et. Her birini diğerinden kopmuş olarak öldür. Hiçbirini bırakma dedi. Duayı duyanlardan kendini bu duanın tesirinden kurtarmak için yere atanlar vardı. Böyle yapınca bedduanın tesirinden kurtulacağına inanıyorlardı. Kureyşliler onu öldürmek için harekete geçti. Darbeler gelmeye başlamıştı. Son saniyelerini yaşayan Hubeyb'den mısralar duyulmaya başladı. Müslüman olarak öldükten sonra baş koyunca bütünüyle Allah yoluna, aldırmıyorum hangi günde, hangi yanda, nasıl düşerse düşsün beden toprağa. Ve şehit oldu. O gün Allah Resulü sahabeler içinde oturuyordu. Birden Allah'ın selamı senin de üzerine olsun diyerek selam aldı. Sebebini sordular, üzüntüyle Hubeyb, Kureyşliler tarafından öldürüldü buyurdu. O ölümüyle tarih yazmıştı. O gün meydanda bulunan ve gözünün aldığı birçok kişi bedduadan nasibini almış, yaprak gibi birer birer o yılın içinde dökülmüştü. Daha sonraki yıllarda o günü yaşayanlardan yaşananları hatırladıkça bayılanlar vardı. Hubeyb'in vücudu direkte asılı bırakılmıştı. Bir taraftan onun tesirinden kurtulamıyorlar, diğer taraftan hırslarını tatmin için onu asılı tutuyorlardı. Muhammed'in peşine düşenlere, Kureyşli birisini öldürenlere ibret olmalıydı. Bunu sağlamak için başında devamlı nöbetçi bulunduruluyordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Ümeyye'yi Hubeyb'i direkten indirmesi ve defnetmesi için düşman içine gönderdi. Amr radıyallahu an daha sonra yaşadıklarını anlatıyor. Gecenin karanlığında gözcülerden sakınarak yanına vardım. Direğe çıktım, Hübeyb'in iplerini kestim, yere düştü. O sırada arkamda bir ses duydum. O tarafa döndüm, hiçbir şey göremiyordum. Bir müddet sessizce bekledim. Yeniden Hubeyb'e döndüğümde onu da göremedim. Sanki toprak yarılmış ve onu yutmuştu. Bu aziz sahabinin bedeni de bundan sonra bir daha bulunamadı. Artık o Beliul Arz diye anılmaya başladı. Yani toprağın yuttuğu kişi. Yer onu yutmuş, bir daha bulunamamıştı ama yaşadıklarının hatıraları kalmıştı. İbret için kıyamete kadar da kalacak.